Vay be anasını satayım. 2025'e girdik be. Pandemiden 5 yıl geçti. Hayatımın en iyi yılından 6 yıl geçti, neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saatte tekrardan Granny oynuyoruz. Yeni yılın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. 25'in ilk videosunu şu anda atıyorum ve bundan sonra da şöyle bir şey var abi. Haftalarca video atmak yok. Ayda bir video atmak yok. Ayda bir değil de 2-3 haftada bir video atmak yok. Haftada en az 2-3 tane video gelecek arkadaşlar. İyice düzenimize oturtmaya çalışacağız yeniden. Neyse çok uzatmayalım. Yeni yılın ilk Granny videosuna özel. Normalde Noel Granny modları var biliyorsunuz ki. Andik gundik modlar dönüyor. Onları video yapacaktım arkadaşlar ama çok dandik modlar. O kadar kasıyor ki oyun bak. Normal Granny'de yağ gibi akan oyun orada çöküyor, bir şeyler oluyor. Yani o yüzden normal Granny'den video yapmak istedim. Umarım video hoşunuza gider şimdiden. Yeni yıla ben çok güzel girmedim. Aa, şu an bu videoyu çekerken çok mutluyum. Tamam, şöyle oyunu sil yükle yapıyorum. Her seferinde biliyorsunuz ki biraz sensitivity'yi arttıralım ya. Tamam, güzel. Abi anahtar çıkmadı, Allah kahretmesin. Granny yok bu arada. Çıkmadı etraftan. Aa, padlock kod. Kodu bir takalım hemen. Nereden geliyor? Ha, o gelene. Biz hard mode almışız. Dur, hızlı geliyor biraz. Biraz hızlı geliyor. Buralar boş. Şöyle kitabı alacağız. Ananı avradını, hızlı geliyor. Vallahi hızlı geliyor. Vallahi hızlı geliyor. Cutting pliers. Taktık mı taktık. Oo, götümün dibinde. Vallahi götümün dibinde geliyor. Ses buraya yapalım. Buraya gelsin. Yeni yıla girdik vallahi arkadaşlar ama yeni yılda bilmiyorum. YouTube'da geçen sene çok ümitliydim. Ya bunun hakkında farklı bir video yapmak istiyorum aslında. YouTube'da nereye kadar ilerleyeceğiz? Ne oluyor yani? Tamam mı devam mı diye bir tane video çekmek istiyorum. Yani içimi dökeceğim bir video yapmak istiyorum sizlere. Aa, bilmiyorum. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur. Bilmiyorum. Aynı bokun laciverti bir sene olmaması dileğiyle. Kapattık mı kapıyı? Tamam. Sıkıntı yok. Şu anda görmedi herhalde bizi. Şuraya bir saklanalım bir. Aa bak, tuzak da başladı yine ya. Tuzak merasimi başladı yine ya. Ya abi sen benim kokumu mu alıyorsun? Allah rızası için kokumu mu alıyorsun sen benim ya? Bak hala müzik geliyor. Hala salmadı bizi ya. Wrench verdi. Arabadan kaçmak istemiyorum çok. Ama işe yararsa alırız. Şöyle taktikler silsilesi yine. Ananı sikeyim.
Selamun aleyküm.
Ya nereden çıktın sen ya? Götümün dibinden ayrılmıyor karakteri, Allah rızası için. Ne ara geldin sen ya? Vallahi korktum ya. Normalde oyun korkunç değil, tamam mı? Arada böyle tahmin etmediğimiz yerlerden çıkınca.
Selamun aleyküm.
Sikeyim. Lan lafım ağzımda <laughs> ta çıldıracağım, kafayı yiyeceğim amına koyayım. Oyunun boku çıktı harbi diyorum ya. İki defa üst üste aynı anda aynı şeyi yaşamak. Hiçbir şey demiyorum ya. En sonki videoya içerik fikirlerinizi yazın dedim. Yine nereden geliyorsun Allah rızası için? Lafımı kesme benim ya. En sonki videoya içerik fikirlerinizi yazın demiştim. Çekeceğim demiştim. Kesin çekeceğim bu arada. Yani farklı oyun varsa, kaliteliyse videosunu kanala çekeceğim. 2-3 tane farklı bir oyun gördüm böyle. Oyunu indirmedim daha ama görselinde güzel şeyler vardı yani. Videonun altına da fikirleriniz bakın. İçerik fikirleriniz şey olabilir mesela. Granny'de şunu yaptık, bunu yaptık. Öyle bir fikirleriniz varsa da yazabilirsiniz. Ben aklıma geleni yapıyorum zaten. Senin A Spider K aldık. Hop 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 hop. Kalk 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 kalk. O şunu da alıp atlayalım bence. Tamamdır. Arabanın 3 tane parçasını bulduk. Virenç vardı. Nerede bilmiyorum şu anda ama. Motor ve bataryayı da bulduk. Güzel ilerliyoruz. Buradaki örümcek de ta sona kadar gidiyor. Ya şuraya gidiyor, şu gördüğünüz bölgede en son bölgeye, ya da şurada bekliyor. Hemen bakalım nerede. Diğer tarafa gitmiş. Bak buraya her seferinde şifreyi unutarak geliyorum. Yine o piti piti bir şeylere kalacağız. Allah'ın dediği olur. Ya görüyor musun abicim ya? Var bende de. Baba baba ibneyi gör. Arkaya dönecek vakti buldun değil mi? Et var. Eti ne yapayım ben? Şurada bak. Şurada gözüktüğü zaman çıkacağım. Evet. Hiçbir şekilde yakalayamayacak bizi. Dur lan, nereye gitti? Nereden geliyor? Tamam. Kaçtık. <gasps> Ananı pusu mu kurdun lan şerefsiz? Ne yapıyor bu? Nerede bu? Yukarı mı çıktı? Ne yaptı lan bu? Or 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 or. Tamam. O tırnak. O tırnaklar ne lan öyle? Grandpa'dan para al da biraz manikür pedikür yaparsın kendine. Adamın pezevengi seni. Ben ne yapıyorum ya? Daha bunu takmadık biz. Çekiç çıktı. Kaç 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 kaç.
Ya sen ortam çocuğusun, tamam mı? Ya vuramıyorsun edemiyorsun. Allah rızası için sal bizi ya. Tamam, kendimizi unutturduk arkadaşlar. Kendimizi unutturduk. Şöyle çekicimizi alalım biz. Tamamdır. Şöyle atlayalım. Abi keşke ses yapsaydım. Oraya da oraya gitseydi ya. Neyse. Dur, şöyle de yapabiliyorduk. Şöyle bir şey yapıldı. Aynen. Tamam, o şimdi o tarafa gidecek. Ses oraya olduğu için. Orada bekleyecek böyle mal gibi. Biz de işimizi halledeceğiz bu şekilde. Çekişle biliyorsunuz ki 3 yer açılıyor. Benim tavsiyem... Aa bak, kuş yemi direkt dibimize çıktı. Benim tavsiyem çekişle bir yere açıyorsanız ediyorsanız tahtalar böyle sizi engelleyecek arkadaşlar. O yüzden başka yere ses yapacaksınız. Onu oyalayacaksınız. Hard mod ya da extreme mod oynuyorsunuz bu arada. Normal modda yapsanız da olur. Bir şey değişmez çok. Ama extreme falan oynuyorsanız yani oyalamak zorundasınız. Kapıyı da bir yandan yapıyoruz bu arada. Örümcek de burada geziyor bu arada da şu kanalizasyonu ben açmak istiyorum. Buralarda yok. Şöyle şurayı da açalım. Hay ben koca kafama sokayım ya. Abi ben bunu tornavida sanıp buraya geldim. Buraya açıyordu bu ya. Allah kahretmesin ya.
Senin kafanı sikeyim.
Allah cezanı vermesin. Dur. Dur dur dur, böyle kaçarız. Tamam. Şurada kutuyu da açalım bir yandan. Buradan ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Boşuna geldik. Tamam, buradan biz yardıralım. Bir şey diyeceğim. Şu tahtalarla acaba şeyi kurabilir miyiz? Neydi o? Yukarıda var ya hani, yukarıda tuzak var. Oraya tahta yerleştiriyoruz. Acaba farklı yerden aldığımız tahtaları oraya yerleştirebiliyor muyuz? Dur, şu anda çok şey denemek istiyorum. Lan tuzağa ittirdik. Tuzağa ittirdik lan az önce. Neyse. Aa vallahi yerleştirebiliyoruz lan. Bak bunu ilk defa denedim bu arada ha. Hep denemek istiyordum, aklımda vardı. Daha yeni denemek nasip oldu. Farklı yerden aldığımız tahtaları buraya da koyabiliyormuşuz. Şuradan peki atlarsak merdivene gelebilir miyiz? Allah cezanı vermesin senin. Evet, fazla merak diye boşuna dememişler. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Oyunu bitirelim biz en iyisi. Çok çok şeye aldık oyunu. Biraz ciddiye alalım.
Birinci parça bu. İkincisi. Wrench'ini biz ne yapmıştık? Spark Blue'u da bulduk bu arada. Spark Blue'u da bulmuştuk. Acayip kakam geldi bu arada. Allah cezanı <laughs> vermesin. Tamam, Spark Blue'u da taktık abi. Az önce bir şey oldu ama onu videoya koymayacağım büyük ihtimalle. Wrench'i biz üst katta unutmuştuk bu arada, şu an hatırladım. Tamam, Wrench'i aldık. Burada mı şu anda? Aynen. Hızlı hızlı. Kapı açık değil miydi? Kapı açık değil miydi? Kapı açık değil miydi? Ay senin dinozoruna sokayım. Abi son gün oldu. Oyunu biz ciddiye almaya almaya son güne getirdik ya. Şöyle. Nereden gördün beni? Playhouse Key. Playhouse Key. Yok. Hiçbir yerde yok Playhouse Key. Araba anahtarı da hiçbir yerde yok. Abi neredesiniz ya? Ha, silahın bir diğer parçasını bulduk. Nereden çıktın? Hayır. Dur bekle, seni kör etmeyenin Allah belasını versin şimdi. Allah ceza. Son anda, son anda kıl payı. Abi yürürken bile tuzak koyuyor. Sen nasıl bir psychosun sen ya? Abi sen niye benim her gittiğim yerden çıkıyorsun ya? Kalk ayağa, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Niye atlarsın ki oradan? Zekalı, geri zekalı. Yeter lan. Senin sıfatını ağzına, ağzına sıçayım senin ben. Neyse arkadaşlar, videoda o kadardı. Gördüğünüz gibi yeni yıla girdik. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Bitiremedik ama olsun, bence güzel bir oyun oldu. Güzel bir video oldu bence. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilir. Kanalıma abone olup da videoya like atabilirsiniz. Görüşürüz, kendinize bakın. Bam. Bu bamı niye diyorsam.